Bilim insanları artık uzay hakkında çok şey biliyor, artık o kadar gizemli değil. Hatta kara deliklerin gerçek görüntülerini yakaladılar. Ve insan yapımı gezginler Mars'a indi. Bir helikopter bile Mars yüzeyinde başarılı bir şekilde kalkış yapıp indi. İnsanlar Ay'a ayak bastı ve güvenle evlerine döndü. Günümüzde yılın hemen hemen her ayında biri uzayda bulunuyor. Bir zamanlar nihai gizem olarak görülen bir yer artık araştırma merkezi haline geldi. Ama işte burası ilginç, en büyük gizem aslında dünyanın tam burada olabilir. Uzaydaki tüm ilerlememize rağmen, okyanuslar hala derinlemesine keşfedilmemiştir. Aslında denizin %95'inden fazlası bizim için hala bir gizemdir. Bunu düşün, gezegenimizin en büyük kısmı hala tam bir muamma. Peki, okyanusu keşfetmek uzaydan daha mı zor? Bilim insanları neden uzay keşfini derin denizde dalış yapmaktan daha kolay buluyor? Bugünkü Wonder Facts bölümünde büyüleyici bir gizemi keşfedeceğiz. Neden okyanuslarımıza ait %95'lik kısım uzaya kıyasla hala tamamen bilinmez? Eğer dünyayı dört parçaya bölersek, sadece biri kara, dağlar, vadiler ve nehirlerle kaplı olur. Kalan üçü mü? Tamamen suyla kaplılar. Okyanuslar ve denizler bu devasa alanı yönetir. Ve bu derin mavi dünyada, gezegenin en düşük noktası olan Mariana Çukuru yatıyor. Bu çukur neredeyse 13 kilometre derinliğe iniyor. Şu ana kadar o derinliğe ulaşan sadece bir kişi var. Bu arada birçok insan uzaya seyahat etti bile. Neden mi? Çünkü okyanusun derinliklerine dalmak ciddi zorluklarla birlikte gelir. En büyüğü, okyanus basıncı. Derin deniz keşfi için en büyük engel budur. NASA Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nden Doktor Gene Carl Feldman'a göre, ne kadar derine inersek o kadar az görebiliyoruz. Ve sonunda görüş sıfır noktasına iner. Görüş olmadığında, derin denizden bilgi toplamak son derece zor hale gelir. Üstelik ne kadar derine inerseniz o kadar soğuk olur. Peki ya basınç? Her metre indikçe fırlıyor. Bu yüzden günümüz bilimi şöyle diyor: birini uzaya göndermek, okyanus tabanına göndermekten daha kolay. Sebep mi? Aşırı sualtı basıncı, derin deniz keşfini inanılmaz derecede zorlaştırır. Bilim insanları, okyanus tabanında bir insanın vücudu üzerindeki basıncın inç kare başına yaklaşık 15 pound olduğunu tahmin ediyor. Ama uzayda mı? O basınç sıfıra düşer. Şimdi dünyanın en derin noktasına, neredeyse 7 mil derinliğindeki Mariana Çukuru'na daldığınızı hayal edin. Orada vücudunuz yüzeydekinden yaklaşık 1000 kat daha fazla basınca maruz kalır. Bu, vücudunuzda 50 jumbo jetin ağırlığını taşımak gibidir. Ve bu tür bir basınç altında, vücudunuz kelimenin tam anlamıyla parçalanır. Bu, su altındaki küçük bir hatanın bile son derece tehlikeli olabileceği anlamına gelir.
Ve bu, OceanGate'in Titan denizaltısı ile tam olarak olan şeydi. 18 Haziran 2023 sabahı saat 9:30'da inişine başladı. O sırada denizaltında 5 kişi vardı. Titanik enkazını yakından görmek için bir görevdeydiler. Ancak kısa bir süre sonra denizaltı aniden iletişimi kaybetti. Bu kadar derin sularda GPS sistemleri bile çalışmaz. Böyle bir durumda denizaltıyı bulmak ciddi bir zorluk haline geldi. Çünkü amatör dalgıçlar en fazla 130 fit derine inebilir. 650 fitin ötesinde, okyanusa çok az güneş ışığı ulaşır. Kaydedilen en derin deniz kurtarma görevi 1973 yılında gerçekleşti. Bu görev yaklaşık 1575 fit derinliğe ulaştı. Yaklaşık 2600 fit derinliğe indiğimizde dev deniz canlılarıyla dolu bir bölgeye gireriz. O kadar garip yaratıklar ki, gerçekten uzaylılara benziyorlar. Sonra 3000 fit derinlikte gece yarısı bölgesine ulaşırız. Güneş ışığının hiç ulaşamadığı bir yer, burada tam bir karanlık hüküm sürer. Daha derine daldıkça hava daha da soğur. Orada su sıcaklığı sadece 4 C'ye düşer. 12.500 fit derinliğe daldığınızda Titanik enkazının bulunduğu yere ulaşırsınız. O yolculuğun ne kadar korkutucu olduğunu hayal edin. Su derinleştikçe basınç büyük ölçüde artar. Titanik enkazı bölgesinde basınç yaklaşık 6000 psi'dir. Bu da yüzeydekinden 400 kat fazladır. O sırada denizaltı, Eyfel Kulesi'nin ağırlığına eşit bir basınç altındaydı. Başka bir deyişle, okyanus orada seni boş bir gazoz kutusu gibi ezebilir. Ve bu trajik derin deniz görevinde, Titan'daki 5 kişinin hepsi hayatını kaybetti. Okyanusun aşırı basıncı nedeniyle, denizaltı ve içindeki 5 kişi bir implozyonda ezildi. İmplode kelimesi, explode kelimesinin tersidir. Bir patlamada, kuvvet dışa doğru iterek enkazı her yöne savurur. Ancak bir implozyonda tam tersi olur, kuvvet içe doğru çöker. Boş bir gazoz kutusunu elinizle ezmek gibi, işleyişi böyledir. Bu, Titan denizaltısının okyanusun derinliklerinde başına gelen şeydi. Ama bu sıradan bir içe çökme değildi. Bu, tüm yapıyı sadece bir milisaniyede yok eden felaket bir çöküştü. Gemideki 5 kişi, kendilerine ne olduğunu bile anlayamadı. Bu o kadar ani bir ölümdü ki, her şey göz açıp kapayıncaya kadar yok oldu. Hayal bile edilemeyecek bir ölüm şekli. Bu, okyanus derinliklerinin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Ve neden derin deniz keşfinin son derece zor olduğunu. Bu kadar uç koşullarda, herhangi bir derin deniz görevi yürütmek ileri teknoloji ve büyük bir bütçe gerektirir. Okyanus keşfi, araştırma gemileri ve denizaltılar gibi son derece pahalı ekipmanlar gerektirir. Bu görevler son derece pahalıdır. Bir fikir vermek gerekirse, okyanus keşfi için bir araştırma gemisini çalıştırmak günde 50.000 dolara kadar mal olabilir. Deniz görevleri için en büyük zorluklardan biri finansmandır. Çoğu hükümet ve özel şirket uzay keşfine yatırım yapmayı tercih eder. Deniz görevleri söz konusu olduğunda genellikle hiç fon ayrılmaz. NOAA, Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nin kısaltması, NASA gibidir ama okyanus keşfi içindir. Ancak bütçeleri o kadar düşüktür ki, çoğu insan onların adını bile duymamıştır.
NASA ile karşılaştırıldığında, NOAA'nın bütçesi okyanustaki bir damla gibidir. Okyanus keşfi son derece zordur. Buzullarla kaplı kutup bölgeleri gibi ulaşılması zor yerler vardır ve kötü hava koşulları bu bölgelerde derin deniz araştırmasını çok zorlaştırır. Bu bölgelerde keşif yapmayı denemek için RB Polarstern gibi buz kırıcı gemilerden oluşan bir filoya ihtiyaç vardır. Ancak küresel olarak bu buz kırıcı gemilerden çok az sayıda mevcuttur. Sorun sadece okyanusun derinliği değil, devasa büyüklüğü de büyük zorluklar yaratır. Okyanuslar 361 milyon kilometre kareden fazla bir alanı kaplar. Bu, her şeyi keşfetmenin sonsuza dek süreceği ve servete mal olacağı anlamına gelir. Modern teknolojiyle bile, okyanusun tam bir haritasını çıkarmak onlarca yıl sürebilir. Bunun da ötesinde, siyasi kısıtlamalar derin deniz keşfini daha da zorlaştırır. Okyanuslarla ilgili çok karmaşık uluslararası yasalar vardır. En önemlilerinden biri, keşfi çoğu zaman engelleyen Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'dir, UNCLOS. Karasuları ve münhasır ekonomik bölgeler üzerindeki anlaşmazlıklar da ortak araştırma ve güvenlik görevlerinde büyük sorunlar yaratır. Buna önemli bir örnek, deniz araştırmalarını ve koruma çalışmalarını son derece zorlaştıran Güney Çin Denizi'dir. Çevresel kaygılar da derin deniz keşfini mayın tarlasına çeviriyor. Bu görevler, hassas deniz ekosistemlerine zarar verebilir. Bu nedenle bu tür operasyonlar büyük bir dikkatle yapılmalıdır. Ancak bu ekstra özen görevlerin hızını yavaşlatır. Yavaş görevler artan maliyetlere yol açar. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde, okyanusu keşfetmenin neden bu kadar zor olduğunu anlayacaksınız. Bu yüzden bugün bile okyanusun %95'inden fazlası keşfedilmemiş durumda. Umarım bu size üzerinde düşünecek yeni bir şey vermiştir. Videoyu beğendiyseniz yorum bırakmaktan çekinmeyin, fikirlerinizi duymak isteriz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olabilir ve bildirim zilini açarak gelecek videoları kaçırmayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.